Karsu. Karsu bekler misin? Karsu. Karsu. Karsu durur musun?
Duramam.
Lütfen durur musun?
Duramam. Yeterince durdum. Çıkar mısın, gider misin lütfen?
Azıcık dur ya. Çıkarım. Çıkarım. Hayatından da çıkarım ama izin ver seni evine bırakayım.
Benim başıma ne geldiyse sana izin verdiğim için geldi. Kitapçının senin olduğunu öğrendiğim anda gitmeliydim. Ama işte... Ya da benden bir şans daha istediğinde kabul etmemeliydim ama...
Yapma ne olur.
Ne yapma?
Yapma lütfen.
Neyi yapmayayım? Ama aptal olan benim zaten. Sen ben bütün işleri bıraktım artık yeni temiz bir hayatım var dediğin zaman sana nasıl inandıysam. Mafyasın sen ya. Mafya böyle bir şey mümkün mü, olabilir mi? Ama ben o kadar kör olmuşum ki hiçbir şey görememişim. Git Atilla. Çocuklarıma senin yüzünden bir zarar daha gelmesini istemiyorum. Bizden uzak dur.
Ne böyle senle ne de sensiz, yazık yaşanmıyor çaresiz. Ne bir arada ne de ayrı olmak imkansız, hiç sebepsiz. Ne hayallerle, ümitlerle mutlu olmaktı dileğimiz. Suçlu ne sensin ne de benim. Şimdi sensizim, sen de bensiz. Bir an gelip de küllenince, yüreklerimiz dinlenince, başka sevgilerde teselli bulunca, işte biz o gün düşüneceğiz. Bir an gelip de küllenince, yüreklerimiz dinlenince, başka sevgilerde teselli bulunca, işte biz o gün düşüneceğiz. Etrafımızı sarı verecek bir boşluk ki asla bitmeyecek. Her şey bir anda anlamsız gelecek. İşte biz o gün Tükeneceğiz. İşte biz o gün tükeneceğiz.